Akıllı telefonlar hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geldikçe gizliliğimiz üzerindeki tehditler de giderek artıyor. Özellikle mikrofon erişimi ve arka plan dinleme teknolojileri birçok kişinin farkında olmadan maruz kaldığı bir konu. Telefonlarımızda yüklü olan bazı uygulamalar bize sorulan izinler sayesinde mikrofon erişimi kazanır. Ancak bu erişim yalnızca uygulamayı kullanırken değil, bazen farkında olmadan arka planda da aktif olabilir. Bu da konuşmalarımızın analiz edilmesine, kaydedilmesine ve hatta reklam algoritmalarına veri sağlanmasına neden olabilir. Örneğin, belirli bir konu hakkında konuştuğunuzda birkaç saat ya da gün sonra o konuya dair reklamlarla karşılaşmanız tesadüf olmayabilir. Bazı uygulamalar, kullanıcıların söylediklerini pasif olarak dinleyerek anahtar kelimeleri belirleyip hedefli reklamlar göstermeye yönelik çalışmalar yapmaktadır. Daha endişe verici olan ise kötü niyetli yazılımların veya casus yazılımların mikrofon erişimini gizlice kullanarak özel konuşmaları kayıt altına alabilmesidir. Bu tür tehditler yalnızca kişisel verilerimizin değil, aynı zamanda finansal ve güvenlik bilgilerimizin de risk altında olmasına neden olabilir. Günümüz teknolojisinde mikrofon erişimi ve arka plan dinleme konusu, gizlilik ile teknolojik gelişmelerin çatıştığı en büyük alanlardan biri olmaya devam ediyor. Anahtar kelime algılama teknolojisi, sesli asistanlar, arama motorları ve reklam sistemleri gibi birçok alanda kullanılan gelişmiş bir yapay zeka yöntemidir. Bu teknoloji, konuşmalar veya yazılı metinler içindeki belirli kelimeleri algılayarak sistemlerin daha hızlı ve etkili yanıt vermesini sağlar. Özellikle sesli asistanlar, bu teknolojiyi kullanarak kullanıcı komutlarını algılar ve anında işlem yapar. Örneğin, "Hey Siri" veya "OK Google" dediğinizde, cihazınızın anında yanıt vermesinin sebebi, anahtar kelime algılama sisteminin sürekli olarak belirli kelimeleri dinlemesi ve algılamasıdır. Aynı şekilde, dijital reklamcılıkta da bu teknoloji büyük bir rol oynar. Kullanıcıların sesli veya yazılı olarak belirli kelimeleri kullanması, yapay zeka destekli sistemler tarafından analiz edilerek ilgili reklamların gösterilmesini sağlar.
Örneğin, bir sohbet sırasında yeni bir telefon almayı düşünüyorum dediğinizde, kısa süre sonra telefon markalarına dair reklamlar görmeniz tesadüf değildir. Bu teknoloji, çağrı merkezlerinden akıllı güvenlik sistemlerine kadar birçok alanda kullanılsa da gizlilik endişeleri de beraberinde getiriyor. Çünkü anahtar kelimelerin algılanabilmesi için sistemlerin sürekli dinlemede kalması, kişisel verilerin nasıl kullanıldığı konusunda soru işaretleri yaratıyor. Sonuç olarak anahtar kelime algılama teknolojisi hayatımızı kolaylaştıran ancak aynı zamanda gizliliğimiz üzerinde bazı riskler oluşturabilen bir sistemdir. Günümüzde dijital dünyada en değerli şeylerden biri veridir. İnternette yaptığımız her hareket, izlediğimiz videolar, tıkladığımız bağlantılar, hatta konuşmalarımız bile büyük teknoloji şirketleri ve reklam verenler için önemli bir bilgi kaynağıdır. Veri toplama süreci, kullanıcıların ilgi alanlarını, alışkanlıklarını ve davranışlarını analiz ederek onlara özel içerikler ve reklamlar sunmak amacıyla kullanılır. Bu süreç genellikle çerezler, cookies, uygulama izinleri, konum servisleri ve sosyal medya etkileşimleri gibi yöntemlerle gerçekleşir. Örneğin, bir e-ticaret sitesinde bir ürün aradıktan sonra farklı platformlarda aynı ürünle ilgili reklamların karşınıza çıkması, kişisel verilerinizin reklam algoritmaları tarafından işlendiğini gösterir. Bunun en yaygın örneklerinden biri, büyük sosyal medya platformlarının ve arama motorlarının kullanıcı verilerini reklam verenlerle paylaşmasıdır. Kullanıcıların yazdığı mesajlar, yaptığı aramalar ve izlediği içerikler analiz edilerek kişiye özel reklamlar oluşturulur. Yapay zeka destekli sistemler, belirli anahtar kelimeleri ve ilgi alanlarını tespit ederek hangi reklamların hangi kişiye gösterileceğine karar verir. Ancak bu durum kullanıcılar için gizlilik endişelerini de beraberinde getirir. Birçok kişi bilgilerinin ne kadarının toplandığını ve nasıl kullanıldığını tam olarak bilmemektedir. Bazı şirketler kişisel verileri anonimleştirdiğini söylese de bu verilerin büyük veri analizi ile bireysel profiller oluşturmak için kullanılabileceği gerçeği değişmez. Sonuç olarak veri toplama süreci modern dijital ekonominin temel taşlarından biri haline gelmiştir. Kullanıcılar internette daha kişiselleştirilmiş deneyimler yaşarken bu süreç aynı zamanda gizlilik ve veri güvenliği konusunda büyük bir tartışma konusu olmaya devam etmektedir. Dijital dünyada her geçen gün daha fazla bağlı hale gelirken, güvenlik açıkları ve kötü amaçlı yazılımlar bireysel ve kurumsal kullanıcılar için büyük bir tehdit oluşturmaktadır. Siber saldırganlar, sistemlerdeki açıkları tespit ederek kişisel bilgileri çalmak, cihazları ele geçirmek veya kullanıcıları dolandırmak için kötü amaçlı yazılımlar geliştirirler.
Güvenlik açıkları genellikle güncellenmemiş yazılımlar, zayıf parolalar veya bilinçsiz kullanıcı hatalarından kaynaklanır. Siber suçlular bu açıkları kullanarak sistemlere virüs, trojan, fidye yazılımı, ransomware veya gözlemci yazılım, spyware gibi kötü amaçlı programlar bulaştırabilir. Bu yazılımlar banka hesap bilgilerini ele geçirebilir, cihazları kilitleyerek fidye talep edebilir veya kullanıcıların kişisel verilerini izinsiz olarak toplayabilir. Özellikle fidye yazılımları son yıllarda en tehlikeli siber tehditlerden biri haline gelmiştir. Bu tür yazılımlar cihazdaki tüm dosyaları şifreleyerek erişimi engeller ve kullanıcılardan verilerini geri almak için fidye ödemeleri talep eder. Birçok şirket ve birey bu saldırılar yüzünden büyük maddi kayıplar yaşamaktadır. Bunun yanı sıra kötü amaçlı yazılımlar, sahte e-postalar, güvenli olmayan web siteleri veya zararlı yazılım içeren uygulamalar aracılığıyla yayılabilir. Özellikle farkında olmadan indirilen veya açılan bir dosya tüm sisteme zarar verebilir ve kullanıcıların cihazlarını hackerlara tamamen açık hale getirebilir. Sonuç olarak güvenlik açıkları ve kötü amaçlı yazılımlar dijital dünyada en büyük tehditlerden biri olmaya devam etmektedir. Teknoloji geliştikçe siber saldırılar da daha sofistike hale gelmekte ve bilgi güvenliği her zamankinden daha önemli hale gelmektedir. Dijital çağda gizlilik her zamankinden daha büyük bir öneme sahip. İnternette attığımız her adım, paylaştığımız her veri ve kullandığımız her uygulama kişisel bilgilerimizin izlenmesine neden olabilir. Bu nedenle gizliliğimizi korumak için bilinçli adımlar atmak gereklidir. Öncelikle güçlü ve benzersiz şifreler kullanmak en temel adımlardan biridir. Birçok kişi aynı şifreyi birden fazla platformda kullanır, ancak bu durum hesapların ele geçirilmesini kolaylaştırır. İki faktörlü kimlik doğrulama kullanarak hesaplarınızı daha güvenli hale getirebilirsiniz. Bir diğer önemli nokta ise uygulama izinlerini kontrol etmektir. Akıllı telefonlarımızdaki birçok uygulama gereğinden fazla izin talep edebilir. Mikrofon, kamera ve konum erişimi gibi izinleri sadece gerçekten güvenilir uygulamalara vermek gerekir. Ayrıca V P N, sanal özel ağ kullanımı, internet üzerindeki verilerinizi şifreleyerek gizliliğinizi artırabilir. V P N, özellikle halka açık Wi-Fi ağlarında kişisel bilgilerinizin çalınmasını önlemek için önemli bir güvenlik önlemidir.
Sosyal medya kullanımında da dikkatli olmak gerekir. Konum bilgisi paylaşmamak, herkese açık profiller yerine özel profiller kullanmak ve bilinmeyen bağlantılara tıklamamak, gizliliğinizi korumanın önemli yolları arasındadır. Son olarak cihazlarınızı ve yazılımlarınızı düzenli olarak güncellemek, güvenlik açıklarını kapatmak için kritik bir adımdır. Siber saldırganlar genellikle eski yazılımlardaki açıkları kullanarak kişisel verilere ulaşır. Gizliliğinizi korumak sizin elinizde. Bilinçli internet kullanımıyla kişisel verilerinizi güvende tutabilir ve dijital dünyada daha güvenli bir şekilde hareket edebilirsiniz. Her an dinleniyor, izleniyor ve takip ediliyor olabilirsiniz. Telefonunuz, bilgisayarınız, hatta en masum görünen uygulamalar bile verilerinizi toplayıp reklamcılara, şirketlere veya kim bilir kime satıyor. Peki, gerçekten güvende misiniz? Kötü amaçlı yazılımlar, güvenlik açıkları ve gizlice çalışan sistemler, bunlar sadece buzdağının görünen kısmı. Artık gözlerinizi açma zamanı. Kendinizi nasıl koruyacağınızı öğrenin, gizliliğinizi savunun ve dijital dünyada bilinçli hareket edin. Sizce gerçekten tamamen güvende olabilir miyiz? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.